Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın İtalyan sevgilisi Diletto Leotta mutfağında yemek yaparken yepyeni görüntülerini paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman ve Diletto Leotta'ya dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.